Ver şu kaşığı bakayım.
Verir misiniz lütfen?
Ver şu kaşığı, saçını başını yoldurtma bana. Ver.
Yol bakalım bir yol. Yol bakalım nasıl yolacakmışsın ha? Ne oldu, kolay mı?
Lan beni bak.
He?
Beni bak.
Bir şey diyeceğim.
Ne?
Bölme. Kavgayı bölme. Bölme.
Kız neye kavgayı bölecekmiş?
Sen bana bak bakayım.
Sen bölüyorsun asıl.
Şerife Hanım, bana yardım eder misiniz lütfen?
Lan sen bana ne? Sonra görüşürüz seninle. Heh.
Hadi ama.
Ne görüşeceğim senden be?
Senden bir şey rica etsem yapar mısın?
Can baş üstüne buyur.
Bu akşam çıkışta seninle birlikte bir yere gidiyor olsak?
Nereye yani?
Benim bir randevum var, babama söyleyemiyorum.
Bu randevu hastaneye olmaya.
Senden de hiçbir şey gizlenmiyor.
Bak Eylül, kör değilim, ben de bir şeyler göreyim. Sana derim ki olmayacak şeyler peşinde koşma. Gençliğine yazık, güzelliğine günah.
Ne biliyorsun olmayacak bir şey olduğunu? Sevmenin kanunu mu var?
Var ya güzel gözlüm, olmaz mı? Hem de nasıl var? Kanunu var, yasakları var, oluru olmazı var, var oğlu var.
Bunları söyleyene bak.
Heh. Heh. Nerede kalmıştık? Ver şu kaşığı bakayım bana. Heh. Bak hala bakıyor bak.
Al bacım al, al da beni rahat bırak.